Ölen sisteme karşı hayat içgüdüsü. Aynen öyle. Yaşar Başer isminin hakkını veriyor gibime geliyor. Düzeni Pınarlar Köyü. Çavuşun yerinden selamlar. Sonbahar hazan mevsimi, pastırma yazı. Sistemsel bütünlük, sistemsel hayat içgüdüsü. Çavuşun yeri. Haylaz 81, Haylaz 61. Bu akşam da böyle olsun dedik.
İnsan için iyilik düşünme kabiliyetinin kemali, kötülük ise düşünme kabiliyetinin eksikliği. Felsefe geleneğinde insan ruhunun bu dünyayla ilişkili olmakla birlikte fiziksel olanın parçası olmaması kritik öneme sahip. Razi diyor ki kardeşim, insan tabiatı hiçbir zaman hakiki manasıyla ahlakilik anlamına ulaşamıyor. Bizim bilincimiz varsa, tercih manasında irademiz varsa, kudretimiz de varsa.
Çift ve Ulusal Parkı gibi rezervlerden kuru yem çalmak zorunda kalıyor. Sürekli göç edip hayvancılık yaparak ücra yerlerde yaşamayı kabul etmelerine rağmen Vudabelerin çok sevdikleri bu göçebe hayatı daha fazla sürdürüp sürdüremeyecekleri meçhul.
Kurtun ininden selamlar. Ölen sisteme karşı hayat içgüdümüzü sağlamlaştırmaya ve güçlendirmeye devam ediyoruz.
Ardı ardına gelen kuraklıklardan bıkan bazı çobanlar çoktan kasaba ve şehirlerin yolunu tutmaya başlamış bile.
Ömer Halis Demir ruhuyla kavgama ve davama sahip çıkıyorum.
Vudabe çobanlarına göre insan yürüdükçe büyür ve kendini yeryüzünün kabuğundaki tümseklere takıla takıla geliştirir.
Bizim işimiz Allah'a kalmış. Kul bizim işimizi çözemez. O kadar ciddi bir durum.
Peki artık yürüyecek göçebe kalmadığında insanoğlu nasıl büyüyebilecek dersiniz?
Zaten sorun çözen insan kaldı mı şu hayatta, herkes menfaati için takılıyor birbirleriyle. Oh. Hayatımda kadın ve para olmadığı için çok büyük bir hata yapmıyorum. Öyle bir hataya da kolay kolay düşmem yani. Allah yar ve yardımcımız olsun. Reisin dediği gibi.
Uymayınca o zaman
Bana beden değil, bana ruh lazım, ruh. Kişiler çağına uygun. Oh, beden arasaydım çok bedenler daha oturdum kendime.
Safranbolu'da zaman akıp gidiyor. Onlar unutulmaya yüz tutan sanatlarını inatla ayakta tutmaya, çocukluk, gençlik yıllarının Safranbolu'sunu yaşatmaya çalışıyorlar.
Zaten piyasa hareketli. Eğer piyasaya uysaydık diğer erkeklerden farkımız kalmazdı. Ne diyor kurtun ininde?
Eski Safranbolu sokakları taş kaplıdır.
Eline, diline, beline hakim ol.
Sel sularını taş
Hoca sinyali verdi. Ezan okuyacak.
Allah'ım ülke üzerinde okunan ezanlarımızı, salalarımızı, özgürce dalgalanan Türk bayrağımızı ve burada mücadele veren ordumuzu kıyamete kadar koruyup kollayıver ya Rabbi. Ülkeye düşman ayağı bastırtma. Anasız babasız olur ama vatansız asla olmaz ya Rabbi. Ezanlar hürmetine. Bu ülkeye düşman ayağı bastırtma. Bu ülkede gözü olanları kahrı perişan eyle. İçimizdeki hainlere fırsat verme ya Rabbi.
Ehliyetim vardı, benim de olmalıydı.
Orada bak ha.
Necati'nin bir derse ihtiyacı var.
Vallahi taksimat istiyorsun değil mi?
Bu yüzden vinç kursuna yazıldım.
Hadi çalış orada biraz, hadi gel.
Aysel öğretmen eksik olmasın bana gerçek hayatta vinç kullanmasını öğretti.
Hadi hadi. Ekmeğimi niye aldın lan?
Bu sayede vinç ehliyetimi alabildim.
Bak ekmeği çaldı gitti şerefsiz hele.
Ama bir sorun vardı. Beni fark etmiştiniz. Bunları sizden habersiz yapmalıydım.
Ekmeği kaptı gitti namussuz. Yakarız bu gezegeni. Yakarız. Buhara buhara. Sonbahardayız. Sonbahar hazan mevsimi. Köy duman altı.